Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Yeni bir açılım, güneşli bir gün, keyifli bir hava var ortalıkta. Umarım ki herkesin keyfi yerindedir. Bugün aklınızdaki kişilerle ilgili sizi hayatında nereye koyuyor? Bununla ilgili bir açılım yapacağız. Göreceğiz bakalım ne kadar önemlisiniz. Ben zamansız zamana niyet alıyorum. Sizler de niyetlerinizi alırsanız odaklanıp başlayabiliriz. Bu arada yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün enerji kartıyla başlamayacağım. Evet. Soruyorum. Kolektifin aklındaki kişi kolektifi hayatında nereye koyuyoruz? Kolektifi hayatında nereye koyuyoruz? Çok özel bir yere koyuyor bakın. O, o hayatının tam merkezine koyuyor. Şimdi bunları konuşmamış belki sizinle, belki konuştu, bilemem. Gerçekler biraz bazılarında konuşulmuş. Konuşulması da dahi bununla ilgili göstereceği bir eylemsel durum var. Sen benim hayatımın tam merkezisin. Sen benim ruh eşimsin dedi hayatının merkezinde. O kadar güzel söyledi ki bunu. Ve seninle hayatımın sonuna kadar giderim dedi. Birlikte dedi. Seninle giderim. Vay vay vay. Ne diyor ki? İleriye baktığımda aslında senden dolayı bazı şeyleri göremiyorum. Evet, e, plan da yapamıyorum. Ama ben yine de her şekilde bunu konuşup seninle sonuna kadar gitmeye razıyım dedi. Bunu daha önceleri belki yapamamıştı ama artık bu sevgisini dile getirecek gücü, kuvveti, çabası aktif olduğunu gösteriyor. Yani burada nereye, nereye koyuyor? Aile olarak görüyor sizi. Mutlu olacak kişi sizsiniz. Ona göre hayatının tam merkezinde hayatının sonuna kadar sizinle gitmek istediği bir duruma yerleştiriyor sizi. Çok güzel görünüyor değil mi? Hayatımın sonuna kadar seninle giderim. Ruh eşimsin. Bu tabii Ruh eşi bazılarında, bazılarında daha farklı ruh bağları var. Ama en azından herkes biliyor ki birbirimizle çok uyumluyuz diyor burada. Hayatın neresine koyuyor? Evet, hayatında birlikte yaratmak istediği kişi sizsiniz. Bakın, hayatında her şeyi birlikte yapmak istediği, birlikte gezmek, tozmak, birlikte yemek, içmek, birlikte e, uyumak, birlikte her şeyi birlikte. Evet, burada zıt da olsanız birlikte yaratabilmenin o gücünü burada hissediyor sizinle. Çünkü bunu daha önce aslında yapmış, sonra bakmış olmamış. Çünkü başka eksikler vardı, gitmiş. Şimdi derleyip toparlamak istiyor bunu, bu durumu tekrar yaşamak istiyor. Çünkü bu gittiğinde değerinizi daha da fazla anlamış. Öyle söyleyeyim. Kaderimdeki kişi sensin. Kaderimde adım atmam gereken kişi, dönüm noktası sensin. Bunda kararlıyım. Bunu biliyorum dedi burası. İkilemleri ilahi adalete takılmış. Tabii ki ikilem yaratmış daha önceleri. Ve bu ikileme yüzünden bu ilişkide birçok şey aksamış. Bu aksayan sebeplerde size adaletsizlik yaptığı ortaya çıkmış. Bu yüzden de şimdi diyor ki seninle sonuna kadar giderim. Seninle birlikte yaratmayı çok istiyorum. Her şeyi seninle birlikte yapmayı çok istiyorum. Merkezinde diyorum ya, sadece siz varsınız. Şu an bunu uykuda söylüyor. Şu an bunu olduğu alanda söylüyor. Ama bunu yapmak istiyor mu? Şimdi ve burada yapmak istiyor. Çünkü daha önce ertelemiş hep. Sistem artık erteletmediği için hemen istiyor bunu. Hayatının huzur bulduğu tek yeri olarak söylüyor. Kabile, aile. Bunu söylüyor ve diyor ki artık her şeyden gidiyorum. Arkamı döndüm, gidiyorum. Gitmem lazım. Bunu biliyorum. Sen de benden gittin zaten. Zamanında, belki dokuzlu bir zamanda, belki iki bin on dokuzdan beri, belki dokuz aydan dokuz ay önce, belki Eylül ayında. Ama gidilen bir süreç var. Arkasını dönüp şimdi huzur bulduğu, aile olarak gördüğü bir yeri siz olarak nitelendiriyor ve bunun için bir hazırlık yapıyor. Aile olmak için hazırlık yapıyormuş. Aşk. <coughs> Burada aşkı net olarak ortaya koyuyor. Aşk.
Ve diyor ki kaderimde yeniden başladığımda seninle başlamak istiyorum. Evet. Bu kısır döngüden çıkması gerekiyordu. O yüzden şimdi hazırlık yapıyor ki bu dönemi bitirecek. Geçmişi yani. Geçmişte aksaklıkları, geçmişteki engelleri hepsini bitiriyor. Huzursuzlukları, dal çalkantıları, çatışmaları ve dengeye geliyor. Bakın. Diyor ki sen benim hayatımın aşkısın. Kaderimde bizi engelleyen ne varsa onların üzerine bir çizik atıyorum diyor kendisi. Bravo. Hayatının gerçekten tam merkezinde görünüyorsunuz. Onun için. Devam edelim. Hayatının neresine koyuyorsun? Hayatında sizi gerçekten bir sevgi ve şefkat hmm, enerjisiyle görmeye başlamış. Hep öyleydi ama bu sefer daha da zihin berrak. Net görüyor bunu. Siz onun için belki çocuğunun annesisiniz. Belki ona gerçekten o kadar güzel bir çocuğuna anne nasıl verir şefkat, sevgiyi siz öyle veriyorsunuz. Öyle görüyor. Çeşitlilik içerisinde olayları değiş, şey, algılayabiliyor artık. Eskiden bu kadar bakamıyordu, dar kalıpla bakıyordu. Zihni karmaşıktı, şimdi zihin berrak. Ve net olarak siz onun için bir evsiniz, yuvasınız. Sıcacık bir yuva. O yüzden de bunun her şeyin hayatta olabileceğini düşünerek, o kalıplara takılmadan, o onun önüne çıkan engellere aldırış etmeden bu aşkı, bakın siz ne kadar büyük bir sevgiyi taşıyorsunuz onun için, yaşamak istiyor ve bu evi kurması gerekiyor. Ona göre siz onun için dengesini sağlayan kişisiniz. Bakın burada diyor ki sen çok verdin. Evet, bu durumu çok fazla yaşattın bana. Çok güzel enerjiler verdin. Çok güzel duygular verdin. Yanımda durdun hayatımın her alanında. Ama ben yapamamıştım ya. Şimdi ben de bu evin mimarı olmak istiyorum. Bu ayrılığı bitirmek istiyorum. Ben bunu dengeye getirmek istiyorum dedi. Aslında sizin arkanızı dönüp gitmeniz bile bundan dolayı çok fazla hissettiği bir süreçte sizi. Diyorum ya, bu zihin berraklaşmış artık. Net.
Belki ayın yirmisinden beri böyle bir durumda. Yeni yeni. Anlatabiliyor muyum? Bugün ayın yirmi üçü. Belki yirmi gün öncesinden beri böyle. Bu da hazırlanıyor. Neye hazırlanıyor? Siz onun için bir dileksiniz. Sanki geçmişte sizi dilemiş, hayatına da Allah sizi göndermiş. Öyle bir dilek var burada. O yüzden diyor ki ben bunun farkına vardım. Evet diyor. Aslında hayatımda olmasını istediğim kişi sendin. Ama yapamadım. Bu durumu kurtaramadım. Geçmişte çok fazla sorunlar çıkardım ama şimdi farkındayım diyor. Bunu yeni bir yeni bir ay döneminde fark etmiş. Anlamış yani. Ve şimdi diyor ki evet ben bu dileklerimi tekrar gerçekleştirmek için bir yolculuğa çıkıyorum. Hazırlık içerisindeyim. Hazırlanıyor. Ve bu hazırlık dileklerin gerçekleşmesi için. Bu dilekler tabii ki sizsiniz. Belirsizlikleri ortadan kaldırmak istiyor. Bu yolculuk sizin için. Arkadaşlar bakın araba, araba ve yedili bir zaman. Bu yedi gün olur, yirmi yedisi olur. Her türlü yedi hafta olabilir. Ama bu süreç tamamen pişmanlıklarıyla dolu. Size yaptıklarının e, gerçekten anladığı, bu yüzden de sizinle görüşebilmek adına hazırlık yaptığı bir sürece girmiş. Hayatın neresine koyuyor dediğimizde zaten geçmişte dilediği kişi siz misiniz? Hayatın merkezisiniz böylece. Derken dünyası, onun dünyası sizsiniz arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum bakalım. Hazırlık. Hala bitmemiş hazırlığı. Devam edecek. Evet. Hayatında onu zirveye taşıyan kişi sizsiniz. Öyle hayatında yerine koyuyor. Çünkü çok fazla çatışma içerisinde kalmış. Çok fazla ikilemler yaşamış. Hayatında tezatlıklar ve ona bunu farkına vardıran, anlayan, anlatan sizin tavrınız, duruşunuz, sizin sevginiz, ona kattıklarınız. Diyor ki, beni zirveye taşıdın, bana cesaret verdin dedi. Hayatının neresine koyuyor dediğimizde. Evet, görüyorsunuz değil mi? İmparatoriçe. İşte siz böyle bir ışıksınız onun için Böyle bir bereketsiniz. Diyor ki evet, geçmişte ya aldığım yaralarla ilgili çok fazla mücadele ettim ve bu senin sayende çabayı göstermek zorunda kaldım ki bu beni zirveye taşıdı. Beni aydınlattı ve ikilemlerden çıkarttı. Çok fazla ikilem varmış eskiden. Şimdi bu çaba onu ikilemlerden çıkarıyor. Bu dengeyi sağlaması için. Siz ona bu kadar ışık tutarken kader aslında sizi ona boşuna göndermedi. Değil mi? Siz ona ışık olun, hayatındaki zorluklarla uğraşsın ve zirveye taşınsın diye göndermiş diyor. Kendisi de böyle algılıyor. Böyle koyuyor sizi onun hayatındaki yerinize. Çok güzel bir yeriniz var onun hayatında şu anda. Peki meleklerimize soralım o zaman, bu yeri dile getirecek mi? Burada bir dile getirme vardı zaten ama olsun, biz soracağız. Olası en yakın gelecekte bu söylediklerini kolektife de söyleyecek misin? Onunla iletişim kurup kolektife de bunları söyleyecek misin? Hava onlusu, hava kralı ve toprak sekizlisi. Tabii ki çaba harcıyor ve çabaları ödüllendirilecekmiş arkadaşlar. Savaş arabası dedi. Önemli bir başarı kazanacak. Burada iradesini kullanacak ve bu adımı size atacakmış. İrade önemli. Burada şu ana kadar kullanamadığı bir irade vardı. Başkalarından etkilenen biriydi. Ama artık harcadığı çabaların karşılığını görecekmiş. Kral aklındakileri ifade edeceğini söyledi. Hem de güvenle, öyle profesyonelce bir tavırla, belki mantıken ama tabii ki duygularda olarak. Ve düşüncelerini dengeleyecek, duygularını dengeleyecek burada. Öyle gelecek size, anlatacak bu hayatındaki yerini. Geçmişten çıkıyor ve siz onun için gerçekten ruh eşi. Güzel bir görüşme istiyor. Benim dileğim sensin diyor. Bunun için çaba harcadım. Şimdi de bunun ödülünü meleklerimizden görecek, bir zafer kazanmak. Neyle ilgili? Maddiyatla ilgili, hayatındaki zorluklarla ilgili ikilemleri bitecek. Ve siz net olarak onun yanında olacağınızı görmek isteyecekmiş. Bunun için gelecek arkadaşlar. Çark dedi. Olumlu bir değişiklik zamanı. Onlu bir zaman. Çok güzel değil mi?
Şimdi de Rumi'mizi alalım. Değişiklikler olumlu arkadaşlar. Merak etmeyin. Hayatınızda bir şeyler değişmiyormuş gibi hissetseniz de aslında çok şey değişiyor. Bunu fark edeceksiniz yakında. Evet, olası en yakın zamanda bu değişiklikleri size gelip konuşacak mı? Size duygularını aktaracak mı? Dinarların altılısı aşk, sevdiklerimizin sadakasıdır. Bir sürü yükümüz vardı, bu yüklerden kurtul dedi. Sistem ona ellerinin kollarının bağını çöz dedi. Demek ki şimdiye kadar erteledi ya, bundan sonra ertelemeyecek. İşte elindeki gücü kullanacak. Gördüğünüz gibi bilgi böyle bir işe yarayacak ve bu güç size onu getirecek. Sizin ışığınız burada parlıyor. Ne diyor? Kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Ve diyor ki dörtlü bir zamanda bu güven sağlanacakmış arkadaşlar. Hem kendine olan güveni hem de size gelip sizin size olan sizin ona olan güveninizi burada sağlayacağını söyledi. Varlıkları olan sizsiniz. Siz mutlu kalın. O zaten sizin mutluluğunuzdan etkilenerek size doğru kendi bütün gücünü kullanarak gelecekmiş. Bu da dörtlü bir zamanda olacakmış. Umarım ki arkadaşlar yarın yirmi dördü, umarım ki dört gün sonra bu ayın içerisinde bu süreçleri yaşatırlar sizlere. Herkese hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Alın kabul edin ve beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.